Merhaba Oğlak Burçları. 10 Haziran'da bir güneş tutulması meydana geldi. Ve ben şimdi çekebiliyorum bu tutulmayla ilgili açılımı. Zaten bundan sonraki süreçte asıl etkilerini yaşayacağız ve göreceğiz. Tutulma hemen oldu bitti değil yani. Şimdi genel etkilerinden bahsedeceğim astrolojik olarak. Bu tutulma İkizler Burcu'nda gerçekleşti ve tutulmada değişken burçlarda daha çok gezegen yığılımları ve tabii ki de arkasından öncü burçlar, öncü enerjiler gözüküyor. Bu da hayatımızda meydana gelen değişimlere adapte olmanın önemli olduğunu gösteriyor. Kariyer ve iş konularına odaklı olacağız. Sizin en sevdiğiniz konular. Statü elde etmek için yüksek lisans yapmak, sınavlara girmek, dil öğrenmek, yurt dışına gitmek veya yurt dışı bağlantılı eğitim almak, yurt dışı ile ticari ilişkileri geliştirmek söz konusu olacak. Yay ikizler aksında gerçekleşen tutulmalarla inançlarımız ve hayat felsefemiz hızla değişmeye devam ediyor. Farklı kültürlerden insanlarla iletişim ve ilişkiler geliştirmeye yönelmek isteyebilirsiniz. Yükselende terazi var ve tutulmada 9. evde gerçekleşiyor. Bu da özellikle aile ve işinizi ilgilendiren konularda hak, adalet, hukuksal konularla ilgili gelişmeleri beraberinde getiriyor. Mahkemelik durumlar varsa bunlarla ilgili gelişmeler de olabilir. Bunlar genel etkilerdi ama şöyle bakacak olursak haritada Oğlak burçları bu tutulma anında 4. evde gözüküyor. Demek ki sizin güneşiniz aile, aileyle ilgili konular, kökleriniz, emlak, miras, ev, evle ilgili değişiklikler, bunlar ebeveynlerinizle ilgili konular olabilir. Bunlarla ilgili gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ve şöyle bir bakacak olursak yükselen oğlaklar içinde 6. evde bu tutulma, yani işle ilgili, aynı zamanda sağlık ve günlük rutin işlerinizle ilgili, hizmet alanınızda çalıştığınız insanlarla ilgili bir takım olaylar, gelişmeler olabilir. Belki birlikte çalıştığınız bir insan tayin olabilir, başka yere gidebilir. Çalıştığınız insan yeni biri gelebilir çalıştığınız yere. Yani bununla ilgili değişimler olabilir. Çalıştığınız insanlarla ilgili bir takım olaylar yaşayabilirsiniz. Sağlığınıza belki sağlığınızla ilgili bir takım durumlar yaşayacak olabilirsiniz gibi. Evet, şimdi bakalım açılımımıza. Öncelikle genel olarak ne gibi değişimler getirecek Oğlak burçlarına bu güneş tutulması, ona bakalım.
Burada her şey çıkabilir. Aileyle ilgili olabilir. Eğitiminiz, işiniz, kariyeriniz, ilişkinizle ilgili olabilir. Evet. Tanrıça kartlarından da rehber olarak tavsiye niteliğinde bir kart alalım. Sonrasında iş, kariyer ve para konularıyla ilgili. Evet, iş kariyer konuları deyince kartlar atıyor adeta Oğlak burçlarının en sevdiği konu olduğu için. Ve Rumi'den de bununla ilgili bir rehberlik içeren kart alalım. Hemen akabinde de ilişkilerinizle ilgili, aşk konularıyla ilgili Oğlak burçlarını neler bekliyor? Bakalım. Güzel şeyler olsun İnşallah. Yani tutulma daha çok böyle sanki tutulmada iş konularını, kariyer konularını, aile ile ilgili durumları etkiliyor gibi gözüküyor ama tabii ki de aşk da olsun İnşallah. Ah. Şöyle yapalım. Kartlar gözüküyor mu? Gözüküyor galiba. Evet. Kuantum kartlarından da size bu tutulma ne gibi olasılıklar getirecek ya da tavsiye niteliğinde işaret kartlarından da bir alalım. Evet. Şimdi genel durumlarda evet bir şeyle başladık. Kupa Prensi ve Güven kartıyla başladık. Bu tabii ki her şey olabilir. Aslında Kupa Prensi sadece duygusal teklifleri de göstermez ama öncelikle duyguları anlattığı için Oğlak burçları bir ilişki teklifi alabilir. Önünüze bir kısmet çıkabilir. Bununla beraber bu teklif sadece şey değil, dediğim gibi parasal bir teklif, işle ilgili bir kısmet, eğitimle ilgili bir fırsat, Her şey olabilir. Size balık yani. Bununla ilgili güvenerek hareket edin mesajı geldi. Yine burada bir ilahi fırsat var, bir başlangıç var. Yapmak istediğiniz şeyle ilgili bir eyleme geçmek var. Yapmak istediğiniz her neyse size gelecek olan bir şey, fırsat. Yine dediğim gibi bakın burada bulutların arasına uzanmış bir el ve bir değnek var. İlahi sistem tarafından size sunulacak olan fırsat, kainatın size sunacağı fırsatı değerlendirin. Sonsuz olasılıklar var biliyorsunuz evrende. Bu olasılıkları çok geniş bir perspektiften değerlendirmeye çalışarak bu başlangıcı yapabilirsiniz. Evet, size bakın kısmet, fırsat, başlangıç çıktıktan sonra burada sorumlulukları anlatan bir değnek onlusu var. Bazı sorumlulukların altına girecek olabilirsiniz. Bu şeylerle ilgili, size sunulacak olan fırsatlar ve başlangıçlarla ilgili. Bu konuda cesaretli olun, korkmayın diyor. Çok net çıktı ya size. Gerçekten. Bakın. Hemen arkasından da refah kartı çıktı. Evren tüm refahını sana veriyor. Almaya hazır ol. Burada dediğim gibi bakın altınlar var, dökülüyor. İşle ilgili de olabilir. Refah tabii ki yaşam seviyemizi anlatan bir kavram. Ancak her şey olabilir. Size evrenin sunacağı şey aşk, sevgi de olabilir, sağlık da olabilir. Belki hastaysanız sağlığın gelmesi de en büyük refahtır, mutluluktur. Sağlık konusu da olabilir. Belki sınava girenler için eğitimle ilgili fırsatlar vesaireler de olabilir. Ama çok güzel çıktı. Yani şurası inşallah sonrası da öyle olsun. Evet, iş, kariyer, para konularına gelince burada hep hava kartları çıktı. Demek ki çok zihin Oo, hepsi hava. Çok zihin çalıştıracaksınız, çok düşüneceksiniz. Çok güzel. İşler yoluna giriyor hava altılısı ile. Artık zor bir hani süreçlerden geçmiş olabilirsiniz. Şimdiye kadar tabii ki de parasal konularda çok dalgalanmalar yaşamış olabilirsiniz. İşinizle ilgili bir başladığınız bir kapandı belki dükkanınız ya da kurumsal bir yerde çalışıyorsanız bile çok zor şartlarda çalışmış olabilirsiniz. Burada artık bir seyahate çıkmak, bir tatile çıkmak, bir dinlenmek, biraz kafanızı dinlemekle ilgili. Hatta burada dünya kartı da var. Bu uluslararası bir gezi bile olabilir Oğlak burçları için. Zaten bu tutulma bu etkiyi de getiriyor. Yurt dışına da gidebilirsiniz.
Bununla ilgili bir mesaj geldi. Tabii burada şey de var, şu da var. Yurt dışı ile bağlantılı ticaret yapmak, yurt dışı bağlantılı para kazanmak da söz konusu olabilir. Bu seyahat, yapacağınız seyahat aynı zamanda yurt dışı bağlantılı bir seyahat de olabilir. Ya da tabii ki seyahat etmenize gerek yok. İnternet diye bir şey de var. Yurt dışı bağlantılı yeni işler, bağlantılar kurarak, bu yolları kullanarak da çok güzel belki paralar kazanacak olabilirsiniz. Burada kesinlikle hava kartları zaten aslında daha çok internet bağlantılı iletişim kanallarını kullanarak iş yapmak olaylarını da gösteriyor. Bir karar verememe ya da karar vermeye isteksiz olma durumunda olabilirsiniz. Yani işinizle ilgili belki problem, sıkıntı varsa problem yokmuş gibi davranmak söz konusu olabilir. Çünkü belki içinde bulunduğunuz durumda sürekli ödün vermek zorunda kalıyorsanız, hep siz ödün veriyorsanız, bu nedenle bir şeyleri yapmak istemiyor ya da karar almakta zorlanıyor olabilirsiniz yeni atacağınız adımlarda. Ya da yani bu atacağınız adım, alacağınız karar bir ödün vermenize sebep olacak olabilir. Bu yüzden zaten karar alamıyor olabilirsiniz ama sonunda mantıklı bir şekilde karar alacağınızı gösteren hava uşağı çıktı. Evet, planlarınızda belki gecikmeler olabilir bu karar verememekten ötürü ya da iyice sağlam düşünüp karar alayım dediğiniz için bu uzama olabilir. Planlarınızda değişiklikler yapabilirsiniz ama güzel bir şekilde düşünün, mantıklı davranın, hızlı karar vermeyin. Ahlak kartı çıktı. Burada ahlaki değerleri de gözeterek, etik değerleri gözeterek karar alın. Hani şurada ödün vermekten bahsetmiştik ya. Hep ödün veren siz olmayın ya da başkalarından hep ödün beklemeyin. Ama burada zaten çoğunlukla Oğlak burçları çok sorumluluk sahibidir ve işte çok fazla sorumluluğun altına girer. Aslında daha çok kendileri ödün verir. O yüzden bu ödün verenin siz olduğunu düşünüyorum. Burada da zaten çıktı. Gördüğünüz gibi belini bükecek kadar sorumluluğun altına girmek. Ama bu konuda korkmayın alacağınız kararlarda. Yani sırf bu nedenle karar alamıyor olabilirsiniz ama cesaretli olun diye bir uyarı gelmişti farkındaysanız. O konuda endişe etmeyin. Rumi ne diyor? Evet. Kılıçların onlusu harabenin altına muazzam bir hazine yatıyor dedi. Bakın yine kılıç kartı çıktı.
İşinizle ilgili konularda şimdiye kadar, yani şu hava altılısı da dahil olmak üzere ve şunlarda gördüğüm kadarıyla çok zorlu koşullardan geçtiyseniz, hani ölmekten beter olduysanız adeta, bu durum bitti artık, merak etmeyin, acı çekmeyeceksiniz artık. Sizi güzel günler bekliyor. Duygularla ilgili konularda bakın çok güzel. Kupa kraliçesi çıktı. Oğlak burçları için çok güzel, duygusal, evine düşkün, empatik, şefkatli, merhametli, sevgi dolu bir kadınla tamamlanmak. Oğlak erkekleri için çok güzel bir şey oldu bu. Mesaj oldu. Artık daha önceden ilişkilerle ilgili bir suçluluk yaşama durumunuz vardıysa, belki bilmiyorum karşınızdaki insanın kalbini kırdıysanız ya da bir hata yaptıysanız, bununla ilgili artık o karanlık günler son buluyor ölüm kartıyla beraber. Burada bir dönüşüm için belki bu durumu yaşamış olabilirsiniz. Bir şeyler öğrenmek olmuş olabilir sizin için. Bakın burada bir artık ermiş bilge kişi olma noktasına gelmek ilişkide. Bağışlamak ve affetmek. Evet, demek ki burada şimdi kesinlikle burada ilişkide siz ya da karşınızdaki insan hata yapmış olabilir. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Bunu siz daha iyi bilirsiniz. Ama bu yapılan hatadan dolayı hatayı yapan kişi suçluluk duyuyor. Ama bu sonlanacak ve bu çünkü kişide bir aslında bu suçluluk duygusuyla beraber bir şeyleri görmek ve dönüşmek var. Burada iç sesini dinlemeyi öğrenmek, olgunlaşmak var. O yüzden eğer hata yapan karşı tarafsa siz bağışlayın. Eğer siz yapmışsanız da karşı taraf sizi bağışlayacak ve affedecek. Bunu bilin. Evet. Şimdi kuantum kartlarına bakalım. Gizli motivasyonlar çıktı. Şimdiye kadar içinizde sakladığınız, yapmak istediğiniz, çok istediğiniz, böyle hayatta yapmak istediğiniz şeyler varsa ama bunları dile getirmediyseniz ya da yapma fırsatı bulamadıysanız, Bunlarla ilgili fırsatlar, olasılıklar çıkabilir karşınıza. Mesela kimisi sahneye çıkıp şarkı söylemek hayali olabilir. Kimi insan için belki resim yapmak hayali olabilir. Kimi insan için işte ne bileyim Karayiplere tatile gitmek gibi bir hayal olabilir. Ama sizi motive eden ve gizliden gizliye motive eden ne varsa bununla ilgili bunları gerçekleştirmek adına bir takım fırsatlar, olasılıklar ortaya çıkabilir. Serbest bırak kartı çıktı. Mesaj kartında da sizi üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güvenin. Evet. Sanırım bu ilişkilerle ilgili burada çıkan. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerini serbestçe akmasına izin ver. Ve bu konuyu zamana bırak diye sizin için bir mesaj çıktı. Siz daha iyi bilirsiniz. Bu mesaj sizlere geldi. Evet. İnşallah yolunuzu aydınlatmıştır Oğlak Burçları. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.